Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hellas Verona'nın son maçlarda oldukça etkileyici bir performans sergilendiğini görüyoruz. Özellikle hazırlık maçlarındaki galibiyetler, takımın fiziksel ve taktiksel anlamda hazır olduğunu gösteriyor. Öte yandan, Cesena da lige güzel bir giriş yaptı ve son maçlarında galibiyet ve beraberlikler aldı. Ancak Hellas Verona'nın önceki karşılaşmalardaki başarıları göz önüne alındığında, burada bir adım önde olduklarını söylemek yanıltıcı olmayacaktır. Maçın genel seyrine bakıldığında, her iki takımın da gol atma kapasitesi göz önüne alınarak golle sonuçlanması muhtemel bir maç bekliyoruz. Tahmin MS1 oran 1.41.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.